Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Vallahi bugünkü video nasıl bir video oldu ben pek anlamadım. Yani girişi çok olmayan <laughs> bir video olmuş. Açıkçası bugün video çekip çekmemekle alakalı çok kararsızdım. O yüzden böyle bir türlü bir giriş olamadı.
Anam teşvik etti de.
Evet, annem biraz böyle beni teşvik etti bugün video çekeyim diye. Ve böylelikle çekmiş olduk ama bir baktım giriş yok. Yani baştan böyle nasıl diyeyim, böyle hemencik bilmeden bir video girişi oldu. O yüzden böyle biraz bahsetmek istedim. Biliyorsunuz ailem Almanya'dan geldi. Birkaç gün bizde kaldılar. Sonrasında artık biz Fethiye'ye yola çıktık arkadaşlar. Yolculuğumuzu izleyeceksiniz. Yani Fethiye'ye yolculuğumuzu. İnşallah böyle cümbür cemaat ailecek güzel bir yolculuk oldu. Gerçekten hızlı geçen bir yolculuğumuz oldu. Güzeldi. Şimdi siz orayı izleyin. Ondan sonra tekrar görüşelim. Eymen buğra dede cici. Cici. <laughs> Rahata bak rahata. He? <laughs>
Zorla ağzımı kapatıyor.
Bizim de ağzımızı açıyor biliyor musun?
Aynen.
Siz konuşun, sen sus anneanne.
Oh! Oh! Anam anam canım çekti. Ben de istiyorum bundan.
Oh.
Tabii kapatırım. Kaşız bırakmadım. Burun bırakmadım. Aman Allah'ım, gözleri şaşkın onun.
Evet gençler.
Ay.
Ay. Ne yapıyoruz?
Yolculuğa devam.
Çok fena yel girdi.
<laughs>
Teşekkürler.
O kazandibi söylediniz he.
Oturmayın.
<laughs> Ayağa bak.
Gençler. Bir valla babamdan müsaade aldım. Ayağımı çektim. Bir yel girmiş, abdesti zor aldım.
Yavrum benim.
Namazı oturarak kıldım.
Ay canım benim.
Allah'ım.
Bismillah.
Enise, sen ne söyledin? Ha, sen içtin değil mi?
Şunun tadına ben de bak. Ben şunu hiç beğenmedim.
Evet. Ayşe
Kabaktan her şeye benziyor.
Kurban olduğum ver yerim ben.
<laughs> Burak her şeyi yer.
Hatun şunu versene, uzanamıyorum.
Alıyorum ha.
Buna koysana şuraya. <laughs> Vallahi elimden düşecek diye korkuyorum. Bir anda nefesim kesiliyor biliyor musun?
Eymen al bak bu çocuk ya, hiç bak.
Schmeckt?
Sanki dersin ki hiç işkembe çorbası veriyor. Surat beş karış yemiyor.
Schmeckt?
İşkembeyi yer ki.
Değil mi? Tuzlu ya bak bunu yemiyor bak.
Burnundan geliyor.
Attı ya.
Tatlı olan her şeye karşı Eymen Burak, surata bak.
Allah Allah.
Bir deneyeyim dedim ama.
Bak bu güzelmiş ha.
Ben onu tiryaki yapacağım, o dursun.
Şunlara bakın şunlara. Evet arkadaşlar, karar vermişimdir hafta, yani şurada birkaç hafta minnoş çocuğumu annemle babama paslıyorum. Aa, dördüncü çocuk. Eymen Buğra bile mutlu bu durumdan. Bakayım, bir şey gelmiyor, tamam. Şunlara şunlara. Ay. Eymen Buğra annem nasılsın? Burak. <laughs> Yelinden. Canım benim ya. Enise dikkat.
Baba, baba, baba diyor baba.
Baba.
Oğlum baba değil, dede dede.
Ağzı dolu dolu heyecanla anlatıyor. Bir görce uuu diye.
<laughs> Yolculuğumuzun sonlarına doğru Eymen Buğra. <laughs> Ayaklara bakın, ayaklara.
Çok eğlenceli.
<laughs>
Hele hele.
He.
Sanki 500 kilometre gelmemiş gibi.
Evet. Evet arkadaşlar, yolculukta çok çekemedim. Biz bayağı bir yol yaptık.
Bayağı bir uyudu Beyza'm.
<laughs> Babişkom.
Ben 130 kilometre kaldı.
Nasılsın?
130.
100 aynen.
Elhamdülillah.
Orada annesi 3 tane bebek yavru.
He.
Ne yaptın?
Bak oradalar.
Ay.
3 tane bebek varmış. Çeksene canım.
Aha, çekeyim.
Kattın mı onlara yemeğini?
Evet, 4 tane mama.
Git göster yavruları.
Göster bak.
Annem Almanya'dan kedi maması.
Mama kedi maması getirdi.
Gidin beraber bak.
Bu ayak ne burada? Bu ayak ne burada?
Sen onu kontrol, senin yavrunu da ben kontrol ederim.
Şuna bak, şuna, çıkacak mısın oradan? Gülüşü, gülüşü.
Fırlama.
Şimdi gözleme yemeye geldik böyle bir mekana. Çok güzel bir yer. Şöyle.
Dördüncüsü daha istemiyor galiba.
Anam.
Bak o büyük olan annesi, öbürleri de 3 çocuğu. <laughs>
Anam çok tatlı. Çok yaklaşmayalım da korkmasınlar. Şunlara, şunlara. Oh ya.
Bakalım bitirirlerse yine koyarız. Yerler birkaç gün.
Aynen aynen koyarsın. Oh, yesinlermiş gibi.
Evet.
Boğula boğula yiyorlar.
Çok güzel bir yermiş ha.
Boğula boğula yiyorlar.
<laughs> İyi ki kedi mamaları hep götürüyoruz Sümel'in yemediğini.
Şöyle. Evet. Şöyle çok güzel şeyler yapmışlar. Çiçeklendirmeler falan. Tatlı olmuş.
Oo, gençlere bak.
Çok tatlılar değil mi? Aa, bak burası da çok tatlı.
Evet gençler.
Burak'ın sırtını yel vurdu.
Buraya bir beli tutulmuş Burak koyuyoruz.
Aynen. Çavdır'dayız şu anda. Bakın şurada Can Taner Ayna Restoranı diye bir yere geldik. Burada yemeğimizi yiyip devam. Çok acıktım ben.
Evet.
Vallahi.
Kutularını boşalttıktan sonra çöpe attınız mı? İyi yaptın yavrum. O bana nasılsa acıkmış.
Anne kalkıyor. Çocuğuma bakıyordun hani.
<laughs>
Kızım, anana bile güvenme boşuna mı demedim demişler.
Evet. Gel bakalım.
Anneannem ya aklımı başımdan alacaksın.
Oo, oo,
Sen. Ha buna da öyle hoşuna gitti ki.
He?
Nene kurban.
Annem
oh.
Ha.
<laughs> çocuğumu.
O oynadıkça ben de seviyorum, dalıyor.
Bir şey de demiyor ha.
Demez demez ensesi.
Burak abi biz tam
Oh.
Oh.
Kötür kötür yer daha buraları.
Eymen buraya da şimdi birazdan gözleme yedireceğim.
Bazen diyorlar ya hani ay öyle sevilmez. Vallahi anca öyle tadı çıkıyor. Ben öyle öyle cici yapıp okşayıp dadalamam.
Her şey kilometre olarak diyorsun. Bak Fethiye şurası.
3000 kilometre yol geldim onu.
Fethiye'den sonra içeri giriyoruz.
Anne.
Üzümlü'ye doğru.
WhatsApp'ta da yaparım anneannem diye.
<laughs>
Deme anneannem ya. Biz anneannemle boğuşuyoruz.
Zaten Eymen buranın hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor hele hele hele. Loluk ağızlım benim.
Bak hiç hiç yüz vermiyor şu anda.
Vermez.
Ne gitmek istiyorsun?
3 günde bezdi benden.
Fethiye aşağıda.
<laughs> Ama haklı çocuk.
Olacağımız yer Üzümlü zaten.
Kaşını yedim, burnunu yedim, kulaklarını yedim, gıdıklarını yedim.
Babam.
Nereye kalkıyorsun sen? Oturuş <laughs> oturuş.
Hele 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 hele.
Ama ben de yelimden dolayı çocuğumu kucağıma alamıyorum. Çok kötüyüm. Çok özledim.
Çok fena yer burada. Aynen Burak burun.
Çok fena. Bak şu an bile tak diye giriyor soldan.
Yavrum benim, Allah'ım şifa versin anne.
Vallahi inşallah geç.
Gençler yürüyorum şimdi. Ayağa kalkıyorum bak şimdi.
İki taraftan da
Burak diyor ki
Şöyle bak kabadayı gibi yürüyorum, tamam mı?
tutulmuş ya.
Biri görse diyecek ki ne yapıyor bu?
<laughs> Şaban'ın bir filmi vardı ya.
Kim var?
<laughs> Kabadayı gibi yürüyordu.
Ya şey kahve.
Dik dur diyor, omuzları şey yapıyor.
<laughs> Aynen. Of anam.
Babanın oğluna kavuşması.
Vallahi özledim yavrumu ya.
Eymen Buran dünya umurunda değil.
Oyuncağını.
Yenmez.
Allah.
Anam ağzına bulduğunu atacak neredeyse.
Ama sen yenirsin.
Onu da
Bak bak bak. Bak.
evdekileri halletti. Şimdi buraya geldi ha.
Bu bacak niye çıkıyor buradan baba?
Dükkanınkileri halledecek.
Bu bacak niye çıkıyor buradan?
Şu ayağın tatlılığı ya.
Anne yediler hepsi anne aşağı gidiyor.
Eymen Buğra. Eymen Buğra neredeyiz biz annem?
Anam öyle de mis kokuları çekti ki.
<laughs> Uykusu var. Evet arkadaşlar biz geldik, şu an flashla çekiyorum çünkü akşam ve siz hiçbir şey göremezdiniz.
9'a geliyor.
He?
9'a geliyor.
Evet. Şöyle birazcık bir şeyler göstereyim. 12 gün boyunca kalacağımız yer burası.
Dağlarda karşımızda.
İnşallah bir sonraki video ayarlayabilirsek villa turu olur arkadaşlar. Babişko yoruldu ne?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle hani mesela yolculuk falan yaptık ama hani diyorduk ya 7-8 saat sürer. Böyle ilk duyduğumda gözümde büyüdü ama böyle yolculukta hiç öyle o kadar gelmedi değil mi?
Değil mi?
Çok hızlı geçtik nedense.
Evet evet.
Siz uyudunuz.
<laughs>
Ben bir uyumuşum.
Bir de bana sor.
Baba diyorsun ki aynen bir de bana.
<laughs> Arkayı hiç çekme. En iyisi hazır.
<laughs> Enişte direkt yüzme havuzu için kendini hazırladı.
Evet.
Hadi iyi keyifler.
Oo, güzel ama.
Soğuk mu annem?
Yo yo, o kadar soğuk değil. Wow.
Bismillah de. Akşam akşam diye dur savuş de.
Sen mi girmesen dersin? Yok yok. Gireceğim.
Girdim bile. Tam gir şimdi.
Biliyorum.
Bana bak ha.
İşte şu ayağımla bir tekme attım.
Ölçü. <laughs> Bu çocuğum. <laughs> Enise yavrum boyunun poçunu bir ölç.
Anneciğim. Ich bin eine Schwörerin geworden.
Biliyorum.
Dedik de
Dedikten sonra boğulurmuş, sonra işin yoksa seni kurtarır.
Allah korusun. Dur bir. Gireceğim şimdi, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah, bir de ortadan.
Hello.
Enise yaşıyor değil mi annem? Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim.
Devam yüz, nefesini kesme.
artistliğin lüzumu yok, geç.
Allah Allah'ım sana ısmarladım.
Eymen Buğra'ya bak.
Yavrum anneannem sen de yüzeceksin yarın. He cıbı cıbı yapacaksın.
Değil mi? Sanki bütün yolu sen geldin oğlum.
<laughs> Öyle diyorum.
Oğlum.
Bismillah.
Evet. Yalnız çok güzel bir yer değil mi? Yani anne biliyor musun, tertemiz.
Çok şahane, havası çok güzel. Sessiz.
Birkaç kez böyle elimde şey yaptım, baktım.
Tertemiz.
Tertemiz, bir toz yok. Ya. Vallahi.
Evet.
Öyle olması lazım zaten.
Böyle. Bütün odalara da klima koymuşlar. Ne güzel ya.
Çok güzel ya. Zaten ona çok çok sevindim. Eymen Buran yatağı da hazır. Onu da birazdan yatıracağım.
He, kutu gibi yatağı var bunun teyzeleri.
Tam yeter ona. Allah'tan çok küçük bir şey değil.
He.
En altı aldık onun şeyinde ki ayakta dursun.
Evet.
Burak.
Görüyor musun babası bak.
Oğlum benim nasıl oldu?
Ben ona şimdi bardak vuracağım sırtlarına. Ateşi yakacağız.
Kıpkırmızı gözlerle gözüküyorsunuz bu arada.
Sırtlarına bir güzel bardak vuracağım.
Eymen Buğra'ya bak.
Babacım atalım mı seni de?
Du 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 du. Enise adam demedi mi oraya yaklaşmayın fazla diye çocuğu.
Dikkat edin oraya dedi.
Ya orası aşağı direkt sıfır ya.
Neyse düşse düşse.
Kendini domatesle karpuz tarlasında bulacak.
Ha. Çok güzel ha, domatesler falan var aşağıda.
<laughs>
Evet, istediğimizde su alabiliyoruz. Çok güzel.
Enise sıcaklık nasıl?
Anneannem benim ya, kutu prensim. Çek şuradan diyorum. <laughs> Baba.
Eymen buraya temiz çarşaf falan da güzelce her şeyi ayarlamışlar sağ olsunlar.
Hı, hele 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 baba. <laughs> Çocuk.
Arkada az önce ne oldu biliyor musunuz? Şimdi sanırım sineklik bir ara açıktı. Bizim odada
Süleymancık mı ne vardı?
kertenkele deniliyor yani.
Ha.
Biz ama onu Süleymancık diye biliyoruz tabii küçüklüğümüzden beri. Ama yeni doğmuş yani minnacık daha.
Şu kadar var mıydı?
Ya o bile büyük yani.
Ondan daha küçük. <laughs>
Daha küçük ve yani inan eline alsan organları çıkacak diye korkarsın.
Hadi. Allah esirgesin.
Neyse ben onu gördüm. Daha gözleri yeşil ha. Göz hani daha açılmıyor ya.
Evet.
Neyse Enise hemen aldı. Ben de diyorum ki ya diyor.
Doğaya bıraktı değil mi? İyi yaptı.
He, ben de diyorum ki şimdi bu yavrusuysa bunun anası nerede? <laughs>
Onları var ya bak şey, o Süleymancıkları öldürmeyin. Öldüğü an var ya bütün sülalesi o tarafa doğru geliyor. Çünkü biz bunu Fethiye'de bir defa evde gençtik, sizin yaşlarındaydık babanla. Bir tane balkonu öldürdük. Sabah kalktık ki bütün sülalesi <laughs> oradaydı Allah'ım.
Yok ben öldürmeye korkarım zaten ki öldürmem ya.
Biz korkudan öldürdük.
Ama orada hatırlıyorum oluyordu ya.
Evet evet, balkonda
Ama onlar
Bir şey
otururken
zaten
yapmıyor, zararsız.
duvarlarda bir şey
aynen zararsız ya.
Ama ben anne.
yapmıyor da işte insan korkuyor be gülüm.
Korkmayın, korkmayın.
Anne. Yavrusunu oraya koydum.
İyi yaptın. Sülalece toparlanın gelirler.
Hayır
Yerhamşallah geçer.
Aynen.
İnşallah değil.
Çok yaşa yaşa.
İnşallah.
Odayı bir kontrol edeceğim ama. <laughs>
Sen yatağın altlarına bir eğil bak.
Aynen.
Vallahi var ya yorgunluğu bize tadını enisem çıkarıyor güzel yavrum.
Aynen o zaten hep o anı beklemiş gibi en iyisi.
Bir daha bu çıkarsın tamam. Yarın buna var ya kollukları takıp suya fırlatacağım. Bakalım ne edecek.
Aynen.
Hava serin, farkındasınız değil mi?
Yavaşça atacağım. Oh yayla yayla etraf yayla onda.
Ne güzel.
Evin içinde klimaları da açtık.
Ben de yukarıya açtım geldim.
Oh iyi yaptın.
Serin.
Bence gece onları kapatıp camı açık bıraksak oh mis gibi.
Yok ya klima yine açık olsun. Çok insan terliyor sonra.
Bakalım gece bazen 10, 11, 12'de buralar soğuk oluyor.
Evet evet, düşebiliyor.
Ne güzel oturuyor, şuna bak ya. Hadi de.
Vallahi o sende öyle oturuyor. Ben de arkasına bakmadan <laughs> kaçıyor.
Ama sen çocuğu rahat bırakmıyorsun ki, öpüp duruyorsun.
Ben ama oh, oh. Bak baban da böyle seviyor. Böyle tutacak ona bakacak buna. Taş bebek gibi. Ben anlamam ki.
Uykusu var, ellere bak.
Dudu dudu yaparım da. Baba meraktan teyzesini diyor. Gözetliyor. Bak baba bak.
Eymen gel oğlum gel.
Kafa da böyle.
Gel gel gel. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
O ne ki bismillah.
Ne oldu ne oldu, korktun mu?
Korktum. Adam diyor bu taraftakiler ses çıkartınca kızıyorlarmış. Ya biz pıt pıt yapar.
Pıt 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 yapıyorlarmış.
Geçen buranın resmine baktık da dünya şey doluydu, insan doluydu. Onlar içip içip bağırsa tabii kızar.
He valla.
Biz uslu uslu oturuyoruz.
He aynen.
Bir torun var mı sevmeyecek? Denemek istiyor musun? Zorlama yok ama başarabilirsin. Gerçekten. Dene bak, ayağını bak böyle yap.
Hemen bura. Annem.
İlk deneyimi biraz şey olsun. Ayak ayak bak anneannem böyle. Bak bak. Ha böyle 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 böyle. Yap çocuğum.
Anne aman güvenme çocuğuma.
Ben dikkatliyim.
Ayakları ayakları.
Anana güven ya. Bırak abi, deniyor deniyor. Korkutmadan yapacağız.
Aynen aynen.
Bak bak bak. Bak ucunu değdi mi? Gördün mü?
Eymen Buğra bak. Bak anne ne yapacak bak.
Bak öyle öyle. Pıç pıç pıç.
<laughs> He?
Bak bak bak.
Ayt. <laughs> Eymen Buğra.
Başarabilirsin. Başarabilirsin. Öbürünü bir sokamadı yavrum. Heh, ben sen. Aha.
Çık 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 yap.
Gel böyle yapalım bir de. Böyle yapalım. Çocuğumun ayakları serinledi anası.
Nasıl bakıyor enişteye?
Parmaklar da spritzen yaptı. Oh, ha. Şıp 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 yap halaya, teyzeye.
<laughs> Şıp şıp şıp.
Şıp şıp yap yap yap. Oh oh anneannem. Azıcık daha girecek mi? Ha.
<laughs> Eymen Buğra çık çık çık.
<laughs> Ha şimdi sudan çıkarsam ne yapar? Kesin ağlar mı? Deneyeyim mi bir?
Bilmem ki, deneyelim.
Bismillah. Gel. <laughs> Bodoslama giriyor şimdi.
Tutmayın beni.
Ya tutmayın küçük enişteyi. Teyze aman.
Anne aman dikkat ayağın kaymasın. <laughs> Vallahi seni düşürmem, çocuğumun arkasına koştururum.
Yahu.
Herkes yavrusuna. <laughs>
Anan yüzme biliyor, sıkıntı değil. Anneannem. Ben seni boğdurur muyum ya?
Benim teyzenin de yanında var.
Allah esirgesin. Hı hı.
Eymen Buğra.
Oh. Hı.
Ay.
Dur dur deniyor o ayaklarını. Ben bak kollarından da tutuyorum. Korkma yavrum ben. Gel gidelim. Gel. Heh. Heh, gel anneye gidelim.
Gel, hayır. <laughs> Tutmayın beni. Eymen Buğra çok mu sevdin annem?
Ne oldu anneannem?
Eymen burası sana geleyim mi?
Teyze gelsin mi sana?
Gel aha teyzesi gel. <clears throat> Ben tutuyorum seni anneannem, korkma. Aha. Ben seni tutuyorum. Heh, otur buraya.
Çık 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 yap ayağını.
Donunu Allah aşkına.
Eymen bura.
Ne oldu?
Eymen bura.
Ha bunu çıkarak karnı ağrır.
Ehe, tamam.
Heh. Islat teyzeyi. Şap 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 yap.
Şık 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 yap.
Hop hop. Gel. O doni çıkarak o doni. Evde nasıl çıkarıyordun? Bas ayaklarınla. Çekiyor aşağı çık inmek için. Baba. Vallahi.
Anne lütfen o zaman bezini değil.
Sakın anneannem girme suya.
Nasıl istiyor?
Anne hayır, sakın sakın.
Baba baba baba.
Anne aşağı indi ama.
Aşk olsun teyzesi.
Baba baba. Al sana. O esansıydı. Baba kız istiyor. <laughs> Allah aşkına.
Hani oturtsana yine be.
Otur bayım, otur otur otur.
İçeri gir.
Ağzına bir tane vurulmuş, çekil şuradan diye.
<laughs>
<laughs> Ortalık kokmaya başladı.
Burcu burcu.
Ay yavrum nasıl istiyor. Evet, yarın muhteşem bir gün olacak Eymen Buğra için.
Evet, yarın sabah değil mi?
Evet, Allah'ın izniyle.
İnşallah, hadi bakalım.
Anam ağır. Güneş baktı bu tarafa.
Arkadaşlar bakın. Aynen. Şurada çok güzel bir manzaramız var. Şöyle birazcık göstermiş olayım. <laughs> Sabah aydınlığında da gösteririm inşallah. Zaten dediğim gibi villa turu çekeceğiz. Ben şimdi şu bıcırığı bir halletmem lazım.
Baba baba.
Şu bıcırığı bir halletmem lazım.
Bak şimdi ayağa kaldırıyorum ya, bodoslama gidiyor.
Bitti.
Dümdüz yürüyor. Baba baba. <laughs> Altı. He? Anneannem olmaz. Hiç dinlemiyor ha.
Evet, yolculuğumuz burada artık son buldu arkadaşlar. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.